Herkese merhabalar, herkese sevgiler, saygılar abiler. Yeni kuşlar getirdim. Onları size takdim edeyim yavaş yavaş. Çikolata dişi. Ön perçem çikolata dişi 1. Makina. Elime bir tane çapar ala geldi. Gıcıklık yaptı, vurmadı. 2. Buraya ayırdıklarım zaten oyunlular abiler. 3. Güzel bir miski. Güzel bir miski. 3. Yine bir tane sabuni. Gıcıklık yaptı, vurmadı. Gördünüz abiler, oyunlu kuş. Alçak kalıyor. Tavan alçak kalıyor. 4. Hayvan vurayım mı vurmayayım mı diye hesap ediyor. Ondan sonra yine bir tane miski. Dişilerden. Tabanca. 5. Şimdi orayı tamamlayalım. Kaça tamamlayalım? Oraya 10'a 11'e tamamlayalım. Orada bir üçlü bir ilişki yaşanıyor. Şurada sarı göz bir tane mavi var. 6. Bu maviler sakat kuşlar abi. Bu kuşlar uçar. 6. Bunlar yine eş tutmuş. 7. Şurada baba bir yine şey var burada. Sabuni mi mavi mi? İki tane dişiyi de kandırmış. 8. Ayna kuyruklu. 8. Ondan sonra oraya şu ne? Bu bir tane gök mavi var burada. Tüylü hayvan 9. Gök mavi ama açık mavi. 9. Ondan sonra bir tane de şurada yine miski tarzında bir kuşumuz var. 10. 10. Kutuyu dolduralım mı? Dolduralım abi. 10. Şurada güzel bir kuşumuz var. Sarı göz. 11.
Başka. Başka, başka, başka. Hangisini atayım? Kim gitmek ister el kaldırsın. Kim gitmek ister? Bir de şu mavi var burada. Güzel. 12 tane kuş abiler alın. 12 tane kuş. Zaten kuşların yarısı ilk saldığım 5 tanesi kendini gösteriyor içeride. Abi bunların tanesini 250 ile çarpsak 3000 lira para yapar. Bu kadro 3000 lira olur. Bakın sonradan çıkarttığım mavilerden. Hızlı arkadaşlar. Gerçekten hızlı. Hızlı. Bak sonradan çıkarttığım kuşlardan bak. Tehlikeli. Bunların hepsi 3000 lira abiler. 250 ile çarpsak 3000 lira para yapar. Bu kuşları da kümesten size kimse 250 liraya vermez. Vermez yani. Hızlı olan kazanır, kaybeden üzülür. Sloganımız bu şekilde. Hızlı olan kazanır, kaybeden üzülür. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yalnız ben şu gök maviye bir şey vereyim. Ateş düşürücü vereyim. Tüyünü assın hayvan. Hayvan yoğun. Hayvan yoğun tüyde. Hayvan yoğun tüyde.